<laughs> bir, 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 bir. Aynen. Ona gelsin. Abi bir tane durum alabilir miyim? Şikayet ederim. Şikayet alabilir miyim? Nerede? <laughs> Arkada var ya. Işte. Abi bir tane çilo durum alabilir miyim abi? Bir dırım alabilir miyim? Tabii ya abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Abi dırım dersi şey oluyor mu? Olsun. Tamam biraz. Açın. Abi sen beni duymuyor musun abi? İstedik ayran kola sağlam. Büyük ayran alıyor. Abi adama niye önceden veriyorsunuz? E, sen onlara ayran verebilecek misin? Tabii ama. Abi beni niye ilk demiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz? Ben yani? sen nasıl Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz kasa atlar mı abi? Tamam, abi sen beni duymuyor musun abi. Tamam. Tamam. abi? Tamam. Abi beni, tamam. Tamam. Abi, tamam. beni duymuyor musun sen? Abi ne soğuk geliyor ya. Ne, abi ne var ya var, ya, var ya, çok soğuk Siz oyun mu oynuyorsunuz benimle ya? Çişt. Duymuyor musunuz beni? Ben istersenize ki sizde. Ödün mü lan acaba? Çişt. Ödün mü lan acaba ben? Abi! Tabii, tabii, tabii. Dışarıda giderken duymuyor ya. Dörtlüsün olsun abi! Ha. O kimse duymuyor. Dışarıda gider de duymuyor beni. Çişt. Ne oluyor lan? Öldün mü lan acaba? Çişt. Lan! Lan ne oluyor? Abi ne oldu demiştin? Oğlum dışarıda gider mi O öldün mü lan yoksa? Şşş abi duymuyor musun beni? Oğlum <laughs> kafayı yiyeceğim ha. La. Lan öldün mü lan yoksa? <laughs> Yeterli <mi abi? gülüyor>